Merhaba dostlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, yeni bir kamu aydınlatma platformu haberiyle karşınızdayız. on üç otuz beşte ODAŞ Elektrik Üretim Sanayi Ticaret Anonim Şirketi özel durum açıklamasında bulundu arkadaşlar. Ama önemli bir haber. Çan iki Termik Anonim Şirketi Cante'nin pay satış işlemi hakkında ODAŞ Elektrik bir açıklamada bulundu. Yapılan açıklama güncelleme, düzeltme, ertelenmiş bir açıklama değil. Şirketimizin yüzde yetmiş altı nokta yetmiş yedi oranında pay sahibi olduğu ve bağlı ortaklığı konumundaki Çan iki Termik Anonim Şirketi'ne ait kırk milyon adet hissesinin toplam sekiz yüz on sekiz milyon yedi yüz altmış yedi bin iki yüz Türk Lirası değerindeki pay satışı borsada bugün gerçekleştirilmiş olup elde edilecek kaynağın tamamı sermaye avansı olarak Çan iki Termik Anonim Şirketi'ne aktarılacak ve tüm kaynak Çan iki Termik Anonim Şirketi'nin Yapı Kredi Bankası ve Halkbank Konsorsiyumu'nun erken borç ödenmesinde kullanılacaktır. Kamuoyuna bilgisine sunulur diyor. Evet arkadaşlar, borsada bu satılmış bunlar. E, tam kırk milyon adet hissesi pay satışı borsada bugün gerçekleşmiş. Evet, kırk milyon büyük bir rakam, yüzde yetmiş altı nokta yetmiş yedi oranında zaten ODAŞ Elektrik e, Çan ikinin sahibiymiş ve Çan ikiye biraz daha desteklemek ve Çan ikinin e, konsorsiyumuna karşı almış olduğu kredi borcunu ödemek amacıyla e, ODAŞ Elektrik Cante hisselerinden kırk milyon adet satmış ve bunu yine Cante'nin hesabında Cante için kullanılacak bir satış olmuş. Yani Çan iki Termik Anonim Şirketi için iyi bir satış olmuş diyebiliriz. Evet dostlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak lütfen almayınız. Bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Katıl ve teşekkür butonlarımız aktif. Buralardan da bize destek olabilirsiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin lütfen. Selamlar, saygılar.